Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Çınar. Bugün ikinci videom. Bugün çektiğim. Bugün aslında üçüncü videom. İki tane uzun video, bir tane FNAF attım. Bu videoyu bir tane de En-Nesyri edit attım kanalıma. Onları izlemek için beni takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Pardon, yanlış yere girdim arkadaşlar. Özür dilerim. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Bugün büyük ihtimal çok ama çok uzun bir seriye başlangıç yapıyoruz. Yani amacım ölmemek. Hayatta kalma. Arkadaşlar, yalan söylemiyorum. Bayağı uzun bir Minecraft geçmişim var ama hala normalde en erken ölüyorum. O yüzden ben diyorum ki şu an bir kolaydan başlayayım. Dünyamızın ismini de video yapalım. Aklımızda kalsın. Oluştur hadi, gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Kazamız mübarek olsun. Bir de ben videolarda artık şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bir oyuna başlayalım. Ve bunu seri yapalım mesela. Ya doğacağım yeri ki. Bu ne ya? Neyse oğlum, en azından buralarda bir ev mev yaparız ama. Bir odun kırarak başlarsın Minecraft'ta. Çölün ortasında değil. Biraz bari toprak alayım. Onu da almayacağım ya da boş ver. Ya da alayım. Bir iki tane. Oğlum, doğacağım yeri diyorum ki yeni dünya mı açsam? Yeni bir dünya mı açsam? Çok kötü bir yerde doğdum.
Okey arkadaşlar, ben yeni dünya açayım. Özür dilerim. Ya tıklayamıyorum da kodum. Dur şunu. Kaydet açık. Hani yapacak bir şeyim yoktu. İnşallah düzgün bir yer gelir. Oğlum ben Minecraft'ta bu ekranda canım sıkıldı mı şu yazan şeyleri okuyorum. Bak o mesela tam okuyacaktım. Ha şöyle aklına koyayım. Güzel güzel dünyalar. Ben burada takılmayı düşünüyorum. Küçük ev yapacağız şimdi hemen. Bir eşya, bir tane balta yapacağım. Hemen şuraya bir evimizi yaparız. Şuraya bir güzel ev çekeriz. Bu arada yine baştan söyleyeyim, istediğimi oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz. Eğer bilmediğim oyunlarsa öğrenmeye çalışırım. Yani şimdi Enes Batur gibi biz bir aile klişesini yapmayalım. Ama yani siz yorumlara yazarsanız güzel olur. Bence burası bizim bir ev yapmamız için çok güzel ve ideal bir alan. Hiç yorumlarda Hristiyan domuz yedi falan yazmayalım. Oyunda. Mecburiyette kaçma lan piç. Amına koydum. Köpek. Aha dur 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 dur. Bunları topla. Şuraya dörtlü ağaç yapacağım. Dördü birden büyüsün de pit olsun.
Bir çocuk gördüm uzaklarda. Crafting table. Şu an sadece bir tane balta yapacağım kendime. Hop, kaderinin ne bu derdine. Hop. Fakire yar olmuyor zengine. Hop, davul bile dengi dengine. Bak kalbime cimcime, kalmışım kendi kendime. Sensin çare vergine. Vergine ömrümü vergine. Yine kalmışım gece bir başına. Bir başına girdi yıl başına. <laughs> Bu arada bir tane arkadaşım var benim, İsmail. Ondan böyle bir bilmiyorum yani video yapabilirim. Ortak. Video da biraz fazla mı büyük yaptım ya? Neyse. Şuradan. Şuradan yaparız. Kapı orada olur. Şimdi bu bölüm neler yaparız? Bu bölüm bir taşa geçeriz. Büyük tamam. Bir zahmet. Bir zahmet amına koy. Sanki fazla büyük oldu. Bu bize yeter mi? Bak. Bence iki blokluk bir ev yeter mi? Ya bence iki blok. Ama yok öyle iki blok değil lan. Üç yapacağız da. Biraz da beyaz. Çubuk düşmüş. Onları toplayalım. Ne oldu lan? Biraz fazla sordum ki ben bitireyim. Bu arada soru cevap da yapacağım. Yani sorularınızı yazabilirsiniz. Onları bir kağıda yazacağım işte. Minecraft dünyasında bunları yap falan. Yazabilirsiniz. Bir de yakın zamanda Brawl Stars'a başlamayı düşünüyorum. Ha bir de normalde bir tane Null Bros, çakma Brawl Stars, hileli Brawl Stars videosu atacaktım kanala.
Ama inanın var ya, o kadar unutmuşum ki. Roblox değil, direkt Brawl Stars oynamayı unutmuşum amına koyayım. Bu arada ben biraz fazla küfür ediyorum. Bunu fark ettim son iki videoda ama FNAF videosunu altıma sıçtım oğlum, ne yapıyorum? Korkudan. Onu da izlemeyenler için şey oldu. Böyle böyle lan video oyun oynuyoruz. Tamam dedim ki şu Freddy'ye bakayım. Ya hareket etmedi, izleyenler bilir. Lan ona koyayım, bir baktım. Şey, bir anda ekranın Freddy'nin yüzü gördüm. Onun sikiyim. Oh! Olmuyor değil mi? Buraya cam yapmak istedim de. Neyse şuradan bence okey ya bir cam. Ama şöyle cam işte tekli. Bir çocuk gördüm uzaklarda. Bir çocuk gördüm balık çekti. Balık çakmaya. Balık çekiyorum imam ben. Ne duvara yeter herhalde. Bak ben diyorum cama doldu buradan. Ha. Olmuyor mu? Yok. Biz burada. Ama yok, böyle duvara kırıyor işte. Duvarı göreceğim. Bakalım nasıl oluyor. Ya Reyna'ya dönüyor. Ya bu oldu. O zaman böyle tamam. Tek cam bu. Ya, yamuk mu oldu lan? Yok, bence gayet şirin oldu. Ben gideyim biraz daha ağaç kırayım. Üstü full şunlardan yapacağım. Ne şunları biraz fazla toplayayım. Balta kırılana kadar. Evet, birkaç şu ilk günü bir atlatak sonra buralara geleceğiz. Elalarını elalarını Allah versin heralarını. Heralarını heralarını Allah versin heralarını.
Oğlum eğer beni izliyorsan bul lan. Bir tane adam, bir tane kanal şey yazmış benim Enes Reddit'in altına. Neymiş işte? Şey. Ağzım açık izledim. Lan dalga mı geçiyor? Ciddi mi söylüyor? Belki edit yapmayı bilmiyordur. Gerçekten ağzı açık izlemiştir. Bilmiyorum. Yaralarını, yaralarını, Allah versin belalarını. Allah balta kırdım. Aha. Dur, dur, dur. Bu tavuklar önemli abi. Bir tane tohum çıksa ama. Ne mesaj geliyor? Videodayım amına koyayım. Ulan şu tavuğu alayım ya. Aha çıktı. Gel pis pis pis. Pis pis ne lan? Gelin abi ayran. Evet yıkın arkadaşlar. Lan oğlum. Gitti sen de gel içeri. Kırdım kırdım kaçtılar lan. Gir içeri. Tamam kalın burada. Ne yapıyor? Lan niye uçuyor lan? Lan tavuk öldü. Oğlum kişi ölmedi lan. Öldü amına oğlum. Ananı sikeyim gece oldu. Selam be. Hemen acil. Aha. Bir tane kapı yap lan.
Her şey. Doping alacağım. Kesin söyle. Hamza. Hamza. Hiralarını, hiralarını, Allah versin hiralarını. Lan oğlum, azıcık kalsın lan. Kılınç çılgın yapacağız. Dışarıda birisi var mı? Ananı sikeyim. Işık olan yerde kazmaya başla. 4, 5. Envantere yok lan. Ya oğlum çık. Ananı sikeyim. What? Geber, geber, geber. Ne tanesi? Ya oğlum bana ne, bu spordan video çekiyoruz şurada. Ne hırrıyım ben. Yaralarını, yaralarını, Allah versin yaralarını. Aa, burada saklanabilir miyim? Bence gözükmüyor. Bir değil. O. Hı. But what the fuck?
İlk gece yün bulamayacağız. Anayı mı? Oha lan. Gözüne bakmamam. Gözüne bakmamam lazım. Gördünüz mü bu arada? O blok bile kalmayan lan ben. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Bay bay.